Demokratik siyasete ne kadar karşı olduğu yönünde açıklamalar var. Değerli arkadaşlar, bu açıklamalara katmamız mümkün değil. Elbette demokraside her türlü eleştirileri demokratik olgunlukla karşılarız ve karşılıyoruz da. Ama bunu kalkıp da demokratik siyasetin önündeki bir engel gibi göstermeye kalkmayı kabul etmemiz mümkün değildir. Çünkü ister başkanlık sistemi olsun, ister yarı başkanlık, ister parlamenter sistem olsun, bunların tamamı demokratik sistemlerdir ve Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi de halkımızın, milletimizin hür oylarıyla kabul edilmiş ve yürürlüğe girmiştir. Demokrasi halkın egemenliğidir ve bu konuda da son kararı milletimiz vermiştir. Hepimizin de milletimizin iradesine saygı duyması gerekmektedir. HDP grup önerisinin içeriğine gelince, bu öneride iki tane şey söz konusu. Bir, yargı üzerinden yürütmenin siyasi muhalefetin üzerine baskı uyguladığı. Değerli arkadaşlar, bir yandan yasama, yargı, yürütme bağımsızlığından bahsedeceğiz. Bir yandan başta Anayasa Mahkemesi olmak üzere yargı zaman zaman yürütmenin bazı kararlarını iptal ederken, bazı uygulamaları iptal ederken yargı bağımsızlığını alkış tutacağız ama işimize gelmeyen yargı kararları karşısında vay efendim yargı yürütmenin emrine girdi gibi iddialarda bulunacağız. Bunlar tutarlı açıklamalar, tutarlı değerlendirmeler değildir. Ve asıl konuya gelince, son günlerde özellikle emniyet güçlerimize kimi eylemciler arasındaki gerginlik konusuna gelince, arkadaşlar hepimizin bildiği gibi Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci anayasası net bir biçimde Türkiye Cumhuriyeti'nin demokratik bir hukuk devleti olduğunu ifade eder. Ve hukuk devletinde de elbette ki her türlü fikri özgürlük temeldir ve hiçbirimizin de bu hakların meşruiyeti üzerinde söz söyleme hakkımız yoktur. Hele hele demokrasinin kendisini savunma hakkı var gibi beylik laflarının arkasına sığınıp da militan demokrasi havariliğini hiçbirimiz yapamayız. Fakat Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin yerleşik içtihatlarında da belirtildiği gibi, anayasamızın başta 26. maddesinde de belirtildiği gibi, demokrasi demek vatanın bölünmez bütünlüğüne, milletimin birlik ve beraberliğine saldırı özgürlüğü demek değildir. Bu şiddeti savunmak, bu şiddeti teşvik etmek, bu şiddeti politika aracı olarak görmek değildir ve burada da ölçüt olarak yakın ve açık tehlike göz önüne alınır. 30 yıldır başta PKK olmak üzere, onun Suriye kolu PYD, ruhunu 1 dolara satan FETÖ'cülere, belli mihraklarını kurup üzerimize yönlendiği DAEŞ saldırılarında on binlerce evladını toprağa vermiş bir ülkede, birileri benim askerim halen şehit olurken, polisim halen vatanın bölünmez bütünlüğünü sağlamak için şehit olurken, eğer terörist elebaşının sözcülüğünü yapıyorsa, eli kanlı
Tamamlayın sözlerinizi.
demokrasi havarisi gibi göstermeye kalkıyorsa, anayasal hukuk çerçevesinde devletin de gerekli önlemleri almaya hakkı vardır. En meşru hakkıdır diyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Sayın Oluç, yerinizden bir söz talebiniz var herhalde. Buyurun.
Sayın Başkan, iki sataşma vardı. Onlara cevap vermek istiyorum. Biri militan demokrasi havariliği, diğeri vatanın bölünmez bütünlüğüne yönelik sözler.
Kastedenlere destek. Buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan, Sayın Vekiller. Savunamadığınız için yapılan hukuksuzlukları ve demokratik siyasete yönelik saldırıları savunamadığınız için başka yollara sapıyorsunuz. Ve o başka yollar da aslında bize yönelik bir şey değil. Ben burada kaç kere bu kürsüde, yerimde, yaptığım çeşitli konuşmalarda sizin bu şehir efsanesi olarak sunduğunuz vatanın bölünmez bütünlüğü meselesini anlattım. HDP hiçbir belgesinde, hiçbir konuşmasında, hiçbir davranışında ülkenin bölünmesiyle ilgili en ufak bir cümle sarf etmemiştir. Tam tersine demokratik vatan, ortak vatan ve demokratik cumhuriyet çerçevesinde Kürt sorununun barışçı ve demokratik çözümünün sağlanması doğrultusundaki mücadelesini anlatmıştır ve bunu sürdürmektedir. Vatan bölünmesi meselesi sizin uydurduğunuz, yıllardan beri uydurduğunuz ve HDP'ye kolay kolay giydiremeyeceğiniz bir giysidir. Giydiremezsiniz. Tam tersini defalarca anlattık, anlatmaya devam edeceğiz. Eğer savunuyor olsaydık çıkar göğsümüzü gere gere de anlatırdık bunu. Ama savunmuyoruz. Savunmadığımız şeyi bizim üstümüze giydiremezsiniz. Ama siz neyi savunuyorsunuz biliyor musunuz? Her türlü hukuksuzluğu savunuyorsunuz. Demokratik siyasete yönelik her türlü saldırıyı savunuyorsunuz. Ya bir partinin eş genel başkanlarının, grup başkan vekilinin ve milletvekillerinin bir ilçe binasının önünde basın açıklamasını yapılmasını engellemeyi nasıl savunuyorsunuz? Bunu demokratik siyasetle ve hukukla nasıl bağdaştırıyorsunuz? Bağdaştıramazsınız. Bağdaştıramazsınız. Bir kez daha söylüyorum. Demokratik siyasete aykırı, hukuka aykırı adımları savunmayın. Siz savunuyorsunuz, İçişleri Bakanınız yaptırıyor. Durum budur.
Öneriyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmemiştir. Bir söz talebiniz var Sayın Tunç. Efendim? Az demiş.
Yapıyorsunuz şeklinde.
Buyurun. Kürsüden 2 dakika.
Sayın Başkanım, değerli milletvekilleri, genel kurulu saygılarımla selamlıyorum. Biz hukukun üstünlüğüne inanıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti demokratik bir hukuk devletidir. Yargının vereceği kararlara herkesin saygı duyması gerekir.
Beğendiğimiz kararlar verildiğinde yargı bağımsız, beğenmediğimiz kararlar verildiğinde de yargı taraflı. İşte bugün 103 amiralle ilgili beğendiğiniz bir kararı açıkladınız. Bakınız, burada HDP'nin siyaset belgelerinde şiddeti savunmadığı yönündeki açıklamanıza evet itibar ediyoruz. Ancak belgelerin yanında bir de uygulama söz konusu. Uygulamayla alakalı olarak özellikle şiddet eylemleri karşısında PKK ve diğer terör örgütleriyle ilgili hususlarda HDP'nin açık tavrını, maalesef hatta destekleyici tavrını burada görüyoruz. Bakınız, şiddeti savunmak demokratik siyaset değildir. Bu Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 10 ve 11. maddesinde de açıklanmıştır. Yine anayasamızın 26. maddesinde de şiddeti savunmak demokratik siyaset çerçevesi içerisinde değerlendirilemez. Yine Birleşmiş Milletler Medeni ve Siyasi Haklar Sözleşmesi'nin 19. maddesinde de şiddet savunuculuğu hiçbir zaman tasvip edilemez. Dolayısıyla şimdi değerli arkadaşlar, şunu ortaya koyalım. Yani şu gösteriyi siz nasıl savunabilirsiniz? Yani terörist elebaşına tecrit, böyle bir şey yok. Olmadığı halde siz bunun gösterisini yaparsanız, burada bir terör örgütü elebaşı ile ilgili bir destek açıklaması siyasi partinin görevi değildir. Bunu yaptığınız zaman
Teşekkür ediyorum Sayın Tunç. Sayın Oluç. Sayın Oluç'un mikrofonunu açalım.
Sayın Başkan, şiddete destekleyici tavır gösterdiğimizi söyleyerek sataşmada bulundu.
Kürsüden 2 dakika buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan, Sayın Vekiller. İkinci şehir efsanesine geldik Sayın Tunç. Bu da bizim şiddeti savunduğumuz şehir efsanesi. Şimdi bakın, herhangi bir belge ortada yok. Bulamazsınız böyle bir şey. Bıraktım belgeyi. Milletvekillerimizin ve bizim sözcülerimizin burada ve buranın dışında yaptıkları basın açıklamaları, toplantılar, yaptıkları konuşmalar. Şunu iddia ediyoruz. Bir tane şiddeti savunduğumuz, şiddeti teşvik ettiğimiz konuşma getirin, biz o vekilimiz hakkında gereken uygulamayı yaparız. Böyle bir şey yok. Bu bir şehir efsanesi. Her zaman şiddet karşısında tutumumuzu aldık ve dedik ki Türkiye'de Kürt sorunu dahil olmak üzere herhangi bir konuşarak çözemeyeceğimiz, diyalogla, müzakereyle çözemeyeceğimiz bir sorun yoktur dedik ve demeye devam ediyoruz. Dolayısıyla Kürt sorunu dahil bütün konuları Konuşarak, şiddet olmadan, şiddetsiz bir şekilde çözme konusundaki kararlı tutumumuzu sürdürdük ve sürdürüyoruz. Ama siz keşke aynı kararlı tutumu polis şiddeti karşısında gösterseydiniz. Polis şiddeti karşısında susuyorsunuz. Ben biraz evvel burada söyledim. Eş genel başkanlarımız dün ilçenin önünde ikisi de açıklama yaptılar sonuçta. Basın açıklamasını yaptılar. Alın konuşmaları okuyun. Açıklamanın içinde tecritle ilgili bir tek kelime geçmemiştir. Böyle bir şey yok. Doğru değil. Bir gün evvelki eylemin de ne olduğunu size söyledim. Hasta ve yaşlı tutukluların durumlarıyla ilgili adalet nöbetinin sonuçlandırılması eylemiydi dedim. Bizim il eş başkanımıza saldırı yapıldığı zaman. Diğer konu. Bakın ben burada kürsüde de söyledim. Basın toplantılarında da söylüyorum. Tecrit, İmralı'daki tecrit hukuk dışıdır. İnsanlık dışıdır. Bu hukuk dışı.